istiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun ve birinci e, Avcı Bayramı etkinlikleri bütün kulüp camiasına, avcıya, atıcıya hayırlı uğurlu olsun.
Kulübümüzün yeni etkinliği, daha doğrusu geleneksel tek kurşun atış yarışması güzel bir katılımla devam ediyor. Arkadaşlarımız, farklı kulüpten giren e, üye arkadaşlarımız atışlarını yapıyorlar. Yemek ikramımız oldu. Güzel bir etkinlik. E, avın kapalı olduğu bu zamanı bu şekilde değerlendiriyoruz. Katılan ve yardım olan herkese çok teşekkür ederim.
Eminim. Eminim var ya eminim. Hasan.
Sen de alt at.
At.
Abi.
At.
Bravo sen.
Üç kişi.
Peki.
At.
Hazır hocam.
Yaktın ortalığı.
Kaç beşinci kalasın yani?
Oh. Oh. At. Oh.
At.
Hadi kaldır. Hadi Osman gel. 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 Gel.
Evet, Bekir abimiz kulübün rap etkinliklerinin ilk başlangıcını ve devamını yapan bir büyüğümüz. Bu yaşına rağmen, hasta olmasına rağmen bugün yine profesyonellerde birinci oldu.
Bütün umudumuz sensin zaten Armağan.
Kendisini tebrik ediyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
EDREMİT Merkez Avcılık, Atıcılık ve İhtisas Kulübü'nün düzenlemiş olduğu Avcı Bayramı, tek kurşun atışı ve trap atışları burada sona ermiş bulunuyor. Şimdi ödül alan arkadaşlarımıza ödüllerini vereceğiz. Öncelikle tek kurşun atışlarından başlamak istiyorum. Tek kurşun atışları birincisi Kadir Kazıcıoğlu. Ödülünü vermek üzere Halit amcayı buraya davet ediyorum.
Sağ ol ustacığım. Sağ olun. Dalmaymış abi, o balık bulmuş gelmiş.
Ben prezente ettiğim arkadaş aynı zamanda. Eskiden unuttuğumu yazdılar benim. İyi günler için.
Tebrik ederim.
Halit amca bana da
Bu tarafa dönün. Tamam.
Tek kurşun atışlarında ikinci sırayı alan arkadaşımız Aydın Sıcak. Buraya davet ediyoruz kendisini. Ödülünü vermek üzere Ayvalık Avcılar Kulüp Başkanımız Ahmet Bey'i rica ediyorum.
Ahmet abi bu tarafa doğru bakar mısınız? Birlikte şöyle yaklaşın.
Evet, tek kurşun atışlarında üçüncü sırayı iki arkadaşımız paylaşmıştı. Ama Şemi Arıkan e, hedeflerde daha yakın isabetler vardı. Milimetrik de olsa. Üçüncüyü Şemi Arıkan'ı buraya davet ediyoruz ve Ali Kaptanoğlu ödülünü verecek Şemi kardeşimize. Tamam, diğeri ha, bitmedi. Evet, işaret veriyor. Bitmek üzere. Bitince diğeriyle başlıyor.
Ödülsüz ayrılmadı gene.
Evet değerli arkadaşlar, kurşun atışlarından sonra amatör dalda trap atışlarında üç arkadaşımız dereceye girdi. Birinci sıradaki arkadaşımız Muzaffer Bolulu. Evet, genç arkadaşımıza yine genç arkadaşımızı çağırıp ödülünü verdireceğiz. Cevat abimiz. Tam geliyor.
Çok iyi denk geldi. Benim de çırağım da bu. <laughs> Çok teşekkür ederim.